Bannerlord'un yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde sizlere kılıçlarla veya işte baltayla, hangi ne silah kullanıyorsanız çift elle veya tek elle hızlı vuruş yapmayı göstereceğim. Hızlı vuruş derken neyi kastediyorum? O şöyle kılıcı kafasının arkasından çevirerek vurma şekli. Burada gördüğünüz gibi yapıyorum. Yani şöyle farklı yönlerden göstermeye çalışayım. Böyle yapınca biraz daha hızlı vuruyorsunuz ve e, animasyon olarak ilginç bir görüntü oluşuyor. İstiyorsanız vururken göstereyim. Kalkanı kaldırır mısın sen? Kalkan kaldır. Şimdi sağdan vuruş yaparken size göstermek istiyorum. Şu şekilde, yani sağdan vuruş. Kılıcı bıraktıktan biraz sonra, yani kılıç çok az bir mesafe kat, kat ettikten sonra e, ta, tahminen e, kılıç şeydeyken, yani kafasına, karakterin kafasına düzlendiği zaman tekrar basmanız gerekiyor. Ama vurunca şey oluyormuş. Böyle gördüğünüz gibi. Kılıcı bıraktıktan birkaç saniye sonra oluyor. Yani bırakıp birkaç saniye değil aslında. Kaç saniye Hasan? Sen bilirsin bunun zaman dilimini.
Milisaniye.
Aynen o otuz milisaniye sonra. <laughs> Başka yönden göstereyim. Bıraktıktan hemen sonra mouse'u bırakın, tekrar basın. Bırakın, tekrar basın. Bırakıp tekrar basın. Bu şekilde. Ancak şey yaparsanız, e, hızlı hızlı basarsanız oluyor mu? Bakayım. Aynen oluyor. Ama yönü tutturmak konusunda biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden bıraktıktan sonra basılı tutun. Böylelikle güzel oluyor. Güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Tüm yönlerden yapılabiliyor. O aşağıdan hariç galiba. Aşağıdan yapılıyor mu emin değilim. Aşağıdan yapılmıyor sanırım.
Şimdi bu hareketin avantajı sağdan saldırı spamlarken kılıcı bir anda soldan başın üstüne aldığında rakip sanki soldan saldıracağımı zannedebiliyor.
Aynen öyle bir avantajı daha var. Şöyle göstereyim bir hızlı vuruşlar şeklinde. Arkadaşım biraz zamanlama konusunda kötü ve başarısız olduğu için böyle bir şey oldu. Yoksa bu pek e, yaşanacak bir durum değil. Değil mi Hasan?
Tabii ki ben video için göstermelik.
Yoksa Hasan'a karşı daha winim yok. Gördüğünüz gibi kamera açısında olmasa bile doğru yönden savunuyorum ancak o vuramıyor ama. Neyse, bu videonun sonuna geldik.
<laughs>
<laughs> Arkadaşım beni kesmek çok istiyor ama bu konuda pek başarılı değil. Ee, o yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi e, tamamlıyoruz. Ee, son videoda Hasan beni öldürmüştü. O yüzden bu videoda ben onu öldürüp kapatacağım. Evet, iyi seyirler. <laughs> O bayağı güzel oldu yalnız.